Ellerimizi sık sık su ve sabun ile en az 20 saniye ovarak yıkayalım. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aramıza en az 3-4 adım mesafe koyalım. Bulunduğumuz ortamları sık sık havalandıralım. Kıyafetlerimizi 60-90 derecede normal deterjan ile yıkayalım. Ekstra bir şeye gerek yok. Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetlerimiz varsa maske takarak sağlık kuruluşuna müracaat edelim. Ellerimizi gözlerimize, ağzımıza ve burnumuza dokundurmayalım. Yurt dışından dönüşte ilk 14 günü evimizde geçirelim. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burnu tek kullanımlık mendille kapatmalı. Mendil yoksa dirseğin iç kısmı kullanılmalı. Yurt dışı seyahatlerini iptal edelim ya da erteleyelim. Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığımız yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyin. Normal deterjan yeter, ekstra bir şey gerek yok. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan lütfen kaçınalım. Soğuk algınlığı belirtilerimiz varsa yaşlılar ve kronik hastalarla temas etmeyelim. Maske takmadan dışarı çıkmayalım. Hiçbir kişisel eşyamızı havlu gibi asla ortak kullanmayalım. Bol sıvı tüketelim, dengeli beslenelim, uyku düzenimize dikkat edelim. Çünkü immünitemizi, direncimizi de bu dönemde geliştirmek son derece önemli.